MaçVVakti kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gene tam kadro Sivas'tayız. Soğuk bir havadayız. Sivasspor Galatasaray maçında. Dün yani Fenerbahçe'nin şovundan sonra buraya geldik. Fenerbahçe mükemmel bir futbolla 7 golle 3 puan aldı. O videoyu da hemen kanalımızda bulabilirsiniz. Dün paylaştık onu da. Arkadaşlar bugün hemen maça döneyim ben. Galatasaray ile ilgili Icardi yok. Bakambu yok. Şu an 3. forvetimiz Halil oynuyor. Beklerde Kaan Ayhan yok. Sacha Boey'in sakatlığı var. Kaan'ın var. Ali Turap Bülbül oynuyor. Daha 17-18 yaşında bir genç arkadaşımız. Her şey olabilir. Soğuk hava, Sivas deplasmanı sert olur. Ama ben takıma güveniyorum. 2-0 ya da 3-0 gibi bir skorla bugün kazanacağımı düşünüyorum. Fazla uzatmadan topu size bırakayım arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz?
Ya ben çok fazla uzatmayacağım. Sivas'ın kazanacağını umuyorum. Sivas deplasmanı her zaman sıkıntılıdır. Kolay değil. Son zamanlarda da iyi bir form yakaladığını düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın da bir şekilde maç kazanması canımı sıkmıyor değil. Her şey açık bir maç ama Sivas'a daha yakın bir maç olduğunu öngörüyorum kendi fikrimce. Sungur'a bırakıyorum.
Arkadaşlar uzatmayacağım. Sivas deplasmanı zordu. Galatasaray'ın bir sürü eksiği var. Sağ bek sol bek zaten sıkıntılı. Icardi'leri yok. Gol bulmakta zorlanabilirler. Maçın bol gollü geçeceğine inanmıyorum. Galatasaray kazanırsa 1-0 2-1 biter. Sivas kazanırsa aynı şekil. Bir farklı skorla biter bu maç. İzleyip göreceğiz. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hemen lay lay.
Teşekkürler arkadaşlar.
Seviliyorsunuz, seviliyorsunuz.
Hemen lay lay.
Şu soğuk havalarda biçimizi ısıtın. Maç içinde görüşmek üzere. Orta değeri döndü. Gol olur mu lan? Biz çok severiz böyle ortaları. Aha döndü.
Ya Ali Şaşal kadar mal kaleci yok. Boşa çıktı gene lan.
Yapıştır. Yapıştır şu topu.
Oğlum tut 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 tut.
Apo Kerem vur. Allah. Kaçan pozisyona bak.
Sivas karambolü. Kayıtlara geçti bile.
Şerefsizim Dinamo Kiev'den iyi savunduk lan.
Kanka bu Sivas bak Çanakkale'yi böyle savunurlar. Çanakkale'yi de böyle. Aynı oyun gibi savundular. Böyle bir defans olamaz. Etten duvar.
Sivas kalesi bura.
Neyse gelecek gol gelecek.
Hadi bak.
Hadi lan Kerem. Hadi lan Kerem. Şaşırt beni.
Bir şey çıkmaz ya.
Ya adam ara pası kendi verdi ya.
Aha vallahi aldı. Kerem bunu at. Kerem bunu at artık. At bunu artık. Gene kötü vurdu ya.
Ama çok dar alan. Bunu vurur böyle vurur yani. Bunda bir şey olmaz ya.
Ama Kerem kaleyi tutturdun. Bu da bir başarı senin için. Bu da bir başarı.
Adamın ters ayağına geldi.
Hem ters ayak hem de çok dar açı yani. Zorluyor da.
Ama sana bir şey diyeyim mi kardeşim? Sağ ayağına gelse kesin tribündeydi o top. Yine sol ayağına geldiği için kaleyi tuttu.
Bu adam beni sinir ediyor ya.
Ya Sivasspor bilmiyorum ya. Galatasaray'la Fener o kadar güzel kaliteli kadro kurdu ki ligin üstünde.
Ya doğru doğru da.
Hiçbir şey beklenmiyor Anadolu Kulübü'nden. Sürpriz, sadece sürpriz.
Hadi oğlum Kerem. Hadi oğlum Kerem. Lütfen bu sefer şaşırt beni. Halil. Aha.
Of pasa bak, pasa bak, at şunu.
Allah aşkına Kerem at bunu. Kerem Allah belanı versin senin ya. Ya yeter arkadaşlar, vallahi yeter. Şu adama ben ne zaman laf atsam bana küfrediyorsunuz yorumlarda da. Gene kaçırıyor, gene kaçırıyor ya.
Ya Galatasaray beklediğimden çok iyi bir deplasman maçı çıkarıyor şu anda. Ben yani Bu kadar baskı ve üstün oynayacağını beklemiyordum Galatasaray'ın. Ve şu anda
Ya kanka hep aynı soru. Bak gene direğe vurdu. Ya dışarıya atıyor ya kalecinin üstüne oraya. Şu artık çerçeveye sok şu topu ya.
çok ısırarak başladı. Galatasaray beni şaşırtıyor. Böyle bir oyun beklemiyordum.
Diyecek bir şey yok. Kerem Aktürkoğlu işte. Sürpriz, sürpriz yumurta. Bir büyü yapıyor, bir şey yapıyor.
Abi ben her zaman diyorum bu adam tamam kaçırıyor ediyor da bu kadar pozisyona giriyorsa da çok doğru işleri var. Başka ben Galatasaraylı oyuncu görmüyorum bu kadar pozisyona giren.
Kanka bak ben yaptı yanlış demiyorum. Şu kadar pozisyona gireyim, bu 5 tane atıyorsa ben 6 tane atarım ya. Yeter ya. Vallahi yeter ya.
Ya olur olur.
6 pastan 6 vuruyor Kerem. Çime direğe vurdum.
Ya ama en çok istatistik yazan da oyuncunuz yani şu anda galiba.
La kardeşim bize sonuç lazım.
Icardi'den sonra.
O top kaleye girdi mi bitti bizim için. Direktmiş, dışarıymış. Pozisyona girmeye bir şey. Değil mi Galatasaraylı kardeşlerim? Hemen nokta atışı yaptım. Beğendiniz, likeladınız videoyu.
Doğru.
Biraz boş muhabbet.
Ha ha. Zaha
Ha çok
Aa!
lütfen.
iyi, çok iyi.
İki kişi.
Zaha'nın en sevdiği toplar. En sevdiği toplar. Önü kapatmış.
Galatasaray niye bu kadar az adamla geliyor?
Abi Sivas niye bu kadar etkisiz?
Mertens. Ananı avradını.
Of of of.
Mertens'e bak.
Of.
Oğlum Balotelli gibi vurdu lan, aynı gözümde canlandı.
Of.
Mertens.
Of.
Ya bu arkadaşlar bugün parçalayacağız. Hissediyorum. 3-0 geliyor, 4-0 geliyor, 5-0 geliyor.
Galatasaray Fenerbahçe'nin 7-1'lik galibiyetinden sonra bir şey almış yani.
Kıskanmış mı?
Ama gene girmiyor işte.
Bir vitesi boşaltmış yani.
Gene girmiyor Onur. Gene direkleri dövüyoruz. Gene dövmeye devam.
Ya harbiden bu kadar beklemiyordum Galatasaray'ı bu maçta. Sivas sen de bir şeyler yap kurban oldum hadi daha.
Ya bu Sivas'tan bir şey bekleme oğlum ya. Bu Sivas mal lan. Hiç fark etmez.
Sağda oynuyor da.
<laughs> Ay.
Çok iyi be.
Aa gol.
Hadi oğlum. Aa! Lan oğlum Allah kahretmesin ya. Sivas ne güzel geldin be.
Demek ki boş muhabbet yapınca bunlar hata çıkıyor.
Dün aynı şey oldu.
He.
Boş muhabbet yaptık. Yok şöyle miydi böyle miydi? Fener geldi salladı. Fener geldi salladı. Aynı şekilde devam Sungur.
Sivas geliyor az daha.
Sivas'ın bulduğu en net pozisyonu da çok kötü değerlendirdiler.
Evet.
Ayak içi çok da güzel doğru köşeye vurmuş da dışarı gitti ya.
Ya şu anda ciddi Galatasaray'ın iyi oynadığını düşünüyorum ben açıkçası.
Sivas'ın tek tehlikeli pozisyonu.
Galatasaray evet tek tehlikeli pozisyonu.
Başka yok.
Gelemiyor zaten. Galatasaray deplasman oyunu için bence çok iyi oynuyor. Ben böyle bir Galatasaray beklemiyordum bu maçta.
Eksiklere rağmen iyi oynuyor. Helal olsun.
Sağ kanat. Atla önüne, at önüne gitsin.
Arisiz çok yavaş topçusun ya. Adam
At önüne gitsin artık ya ha. Şöyle ya.
offside yok lan, arkadan geldi ha.
Oğlum akıllı oyna, akıllı oyna Baro.
Oo iyi çalım.
Aferin çok iyi pas.
Oo.
Vur, vur.
Oo.
Allah be. Koita be. Çok güzel vurdu.
Of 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 Sivas bir açıldı ya.
Maç bir dengeleniyor gibi ya.
Offside yok.
Maç bayağı dengelendi zaten. 30-35 dakika Galatasaray'ın ciddi üstünlüğü vardı. Sivas biraz açıldı. Haydi oğlum Sivas devam. Yiğido, Yiğido.
Ya Muslera kurtarmış gibi duruyor ama.
Yok.
Yok yok değmemiş. Direkt oradan dışarıya gitmiş.
Kamera açısı hep beni yanıltıyor ya. Üstünde uğraşılsa yapılır da o.
Aynen abi.
Aha! Lan vallahi helal olsun.
Oo bomboş la.
Allah'ım gol lan!
Lan bu nasıl gol ya? Bu nasıl gol ya?
Kerem Demirbay dayı lan sopla lan. Galatasaray oğlum bu şimdi ilk yarıdan dur daha bir daha bir daha bir dur. Daha 3 gelecek dur. Hemen beğeni atın Galatasaraylı kardeşlerim. Bugün de saplayacağız.
Allah Allah.
Ya tam Sivas eşitledi gibi oluyor. Tam bir umudu veriyor. Ha, ilk 30 dakika falan Galatasaray atsa hiç üzülmeyeceğim ha. Biraz oyun dengelenmeye başladı. Galatasaray yine ağzımızın ortasına çarptı ya.
Dayı dayı helal olsun, topun altına kim atlamış? Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Güzel mantıklı bir hareket yapmış, beğendim.
İki Kerem'in işbirliği.
Mertens'miş Mertens'miş. Zaten Kerem yapamaz onu da. Aferin Mertens.
Zeminin azizliğine uğramış kaleci ya. Bak tam önünde sekiyordu.
Bak zemin çok kötü diye zaten maçın başında demiştim arkadaşlar. Şimdiden 1-0 öne geçtik. Hemen yorumlarda da 1-0 öne geçelim. Hemen golle ilgili bir yorum. Öyle değil mi dayı? Sizce nasıl gol oldu?
Kardeşim zemini falan bilmem de Sivas'ın kalesinde Ali Şaşal olduğu sürece bu Sivas gün yüzü görmez. Bu bir. İkincisi Icardi yok diyor. Sacha Boey yok diyor. Solda adam yok diyor. Galatasaray orta sahada Kerem oynuyor diyor. Gene biri çıkıyor, bir sürpriz gol oluyor, bir şey oluyor. Galatasaray şansı mı artık bilmiyorum ya.
Şans değil kardeşim. Taktik, teknik, taktik.
Yok ya.
Neresi taktik teknik lan bunun?
Bugün Galatasaray deplasman oyununu iyi oynuyor. Ben beğendim. Gerçekten beğendim. Ki böyle bir performans beklemiyordum Galatasaray'dan. Asla beklemiyordum. Beni şaşırttı ya.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
Hemen kısaca ilk yarıyı ben kendi görüşlerimi söyleyeyim.
Zaten ben yorum yaptım, sizden alayım.
İlk 30-35 dakika aynen Onur'un da dediği gibi katılıyorum. Zaten izledik. Galatasaray'ın ciddi bir üstünlüğü vardı. İki tane direkten dönen topumuz var. Etkili bulduğum takımı Kerem Aktürkoğlu. Şanssız diyorum artık. Bana daha fazla laf etmeyin diye. Bu kadar şanssız olmasaydı şimdi belki 2-0, 3-0 gibi skorlarla konuşabilirdik. Gene de devreye 1-0 önde girmek önemli. Tebrik ediyorum takımı. Topu sana bırakıyorum.
Kardeşim kimse kusura bakmasın da uçan kaçan Galatasaray diye kadro dizdiniz. Bak kusura bakmayın. Bilmem kaç milyon euroluk adamlar getirdiniz. Oynadığınız futbol buysa kusura bakmayın, bunu Beşiktaş da oynuyor. Biz de yeniyor Sivas 1-0 2-0. Yani şu şekilde biz de atıyor golleri. Sen Galatasaray'sın. Kadro kaliten ortada. Hani kaliten ortada. Aldığın oyuncular ortada. Zahan Mertens'in var, şunun Torreira'nın var. Daha güzel, daha üstün, baskın bir futbol bekliyorum. Ama Galatasaray şu an öyle oynamıyor. Bilmiyorum. Tabii bir atana da 3 puan, 3 atana da 3 puan da bu şekilde yani şampiyonluk biraz sıkıntıya girebilir. İnşallah Okan Hoca bunu açar.
Ha bir şey soracağım mesela. Şunu soracağım. Sivas daha mı iyi oynadı Galatasaray'dan?
Ya oynamadı. Ama Galatasaray da öyle amşam oynamadı.
İki tane direkten dönen topu var.
Ya kardeşim ben
İlk yarım saat topu ya karşı kaleye yıkmış.
bak
Sonra biraz dengelenir gibi oldu. Golü attık, içeriye girdik.
kusura bakma da lig başladı başlayalı Fener maçları izliyor. Ben Fener'i izledikten sonra şu Galatasaray'ı izleyince garibime gidiyor. Anladın mı? Fenerbahçe'ye bakıyorum pat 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 3-5 atıyor.
Saygı duyuyorum.
Kanka hani Fener'le kıyaslarsak bilmiyorum da yani bence Galatasaray deplasman için iyi bir oyun sergilediğini düşünüyorum ben. Bunu da çok yorumladım maç içinde. Zaten çok, yani tekrara düşmek istemiyorum.
Bilmiyorum, ben beğendim. Senin gibi düşünmüyorum yani.
Ben çok beğenmedim. Galatasaray'ın biraz toparlanması, kendine gelmesi lazım. En son bu şekilde ayrı fikirler olduğumuzda Başakşehir maçıydı. Başakşehir miydi bir şeydi. Galatasaray gene bir farkla yendiydi. Sonra gidip Hatay'a yenilmişti. Tam gene aynı yorumu yapıyorum. Bu şekilde devam ederse gene bir Hatay krizi, Hatay sürprizi başına çıkar.
İnşallah.
Acilen toparlanması lazım Galatasaray'ın. Böyle olmaz. İlk yarıdan 2-3 değil 3-4 atıp fişi çekmen lazım. Ayıp ediyorum. Yani şu skorlar Galatasaray'ın kalitesine de yakışmıyor. Futbolcuların oynayış tarzına da yakışmıyor. Sıkıntılı bir skor.
Kanka saygı duyuyorum görüşüne. Yani şu an 2-0 geride girmedik devreye. Ben skoru beğeniyorum. Bir problem yok bence.
Ya bence Sungur'un bu yorumları Fenerbahçe'nin birazcık daha farklı bir görünüm sergilemesinde
İkinci yarı
Ya şampiyon olmak istiyorsan böyle oynayamazsın.
kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Ben bunu demek istiyorum.
Ya kanka
kötü bir oyun yok ki.
Nasıl yok oğlum?
ya kötü bir oyun olduğunu zannetmiyorum ben de ya.
Kanka Sivas'a ne verdik? Bir tane tehlikeli geldiler, dışarı vurdular.
Hani bak deplasman maçı Sivas deplasmanı her ne kadar ne olursa olsun ki eksiklerin de var.
Başka ne var yani?
Ben Galatasaray'ı bugün daha kötü bekliyordum. Yani bence daha iyi.
Şimdi ligin şöyle en çok golünü atan takım Fenerbahçe, 55 civarı gol attınız, doğru mu?
56.
56. Biz de şu an 40'ı geçtik yeni.
36.
40 olmadık mı? 39 diye hatırlıyorum.
36. gol.
Tamam 36. Belki 37-38 olacak şimdi. Bilmiyorum. Her neyse ona girmeyeceğim. Ligin en az gol yiyen takımı da biziz. 9 gol yedik. Fener yanlış hatırlamıyorsam 16 oldu dün yediği golle beraber. En çok golünü atan da onlar. Şu an bence kıyasıya bir rekabet var. İki takımı da tebrik ediyorum. Bence güzel mücadele ediyorlar. İlerleyen hafta neler olacak bilmiyorum.
Ya bakacağız ikinci yarı.
Çok mu uzattık?
Ya şimdi fark atmak falan tabii ki bizi izlerken ben bir Fenerbahçe olarak fark atmak hani herkese bence her taraftar için çok zevk veren bir oyun olur, maç olur.
Evet.
Ama netice daha önemli. Yani 1-0'da kazansan, 10-0'da kazansan aynı muhabbet dönüyor. Ama oyun olarak ya neyse oralara girmeye gerek yok. Galatasaray maçını izliyoruz ya.
Bence de girmeyelim. Ben de Galatasaray yeterli oyun oynadığını, kazanacak futbol oynadığını ve kazandığı için ben tebrik ediyorum. Bence bu daha da devam edecek. Fazla uzatmayalım ya. Çok uzattı.
Bence ikinci yarı görüşelim.
Ya bence de ikinci yarı görüşecek çünkü dediklerimde haklı çıkarsam ikinci yarı ben sizi göreceğim.
İkinci yarı görüşelim. Çok uzadı.
Aynen bakalım ya.
Bakacağız. Her şey olabilir. Lig uzun. İkinci yarı görüşürüz.
Burak'ta kaldı. Burak bir orta daha ceza sahasına yine Nelson.
Vur gitsin mi?
Koita geldi, Kamara geldi.
El var.
İtirazlar
El var. Penaltı, el var.
Penaltı! Penaltı! Bakmam lazım ama bakmam lazım.
El var. Abi Torreira bugün sarıyı hak ediyorsun. Çok itiraz ediyorsun. Çok vallahi bak çok itiraz ediyorsun.
Bakmak lazım bir saniye.
Abi net el var. Ben gördüm.
müdahale sonrası
Tartışmaya gerek yok.
Net gördünüz mü? Ben görmedim gerçekten.
Tartışmaya gerek yok. Sadece izle.
Bakacağım.
işte yaşananlar ceza sahası içinde.
Offside yok.
Faul de yok. Bir şey de yok.
Pozisyon bu.
El var be!
Net el ya. Net el ya.
El var! %100 var! İşte bu! İşte bu!
Direkt buraya değiyor ya.
İşte bu!
Net penaltı ya. İtiraz edemiyorum.
Faul yok. Bir şey yok. Offside yok.
Net açık el ya. Mükemmel olay bu arada. Hadi oğlum. Sivas hadi oğlum.
Bu pozisyonlarda
İlk yarı konuştuklarımın şimdi hakkını verecek mi?
Böyle oynarsan yersin.
Ha ikinciye bak, ilk yarı
Böyle oynarsan şampiyon olamazsın.
Ama oyun çok farklı.
yorum yaptın ya.
Oyun çok farklı.
İlk yarıya göre yorum yaptın yanlış ama şu ikinci yarıya o yorumları yapsan çok haklısın. Ama ilk yarı iyiydi.
Kanka bak ben izlediğim Galatasaray son zamanlardaki genel Galatasaray'ın bu sıkıntısını gördüğüm için o yorum yapma gereksinimi duydum.
Ya zaten Galatasaray böyle tam istenilen oyunu vermiyor.
İşte maça özel değil.
Onu herkes farkında.
Genel bir sıkıntı var. Bu çözülmezse bu maçların artacak sıkıntısı.
Bakalım inşallah çözülmez, bana ne.
Ya net penaltı ya.
Net penaltısı dönmez.
Ya atar mı bir de o var Galatasaray şimdi şanslı biraz.
He ya, korkuyorum ben de.
Ardından penaltıyı verdi.
Tamam.
Sivas'ta. Fode Koita. Fode
Ve gol be gol.
Zilleri takıp oynayıvereceğiz.
Dederin gari, gari de gari, Cimboma çakacak şimdi Sivas gari, gari de gari.
Gari de gari. Sivas Sivas şimdi. Gari de gari.
Ne oldu lan la, çabuk bitti bu oyun.
Şimdi bu Beşiktaş maçında biz gol yiyince şöyle şöyle yapıyordu ya.
<laughs>
Böyle böyle ne oldu, çok çabuk bitti bu oyun ya.
Allah belanızı versin, tamam mı? Gerçekten futbol falan oynamıyorsunuz. İkinci yarı hepimiz izledik. Hiçbir şey yapmadınız ya. Yazıklar olsun gerçekten. Ya bak ben sana ilk yarı katılmak istemedim. İlk yarı çünkü gerçekten oyunu beğendim ama son haftalarda Galatasaray'da çok ciddi bir düşüş var. Eksikler var, kabul ediyorum. Sivas kim ya?
bakamıyor.
Sivas kim? TT'lik oynuyorsun. Senin defansta yedekte oturan adamın 4 milyon euro maaş alıyor. Hala bir şey yapamıyorsunuz ya.
Zilleri takıverip oynayıvereceğiz gari, gari de gari, Cimboma çakacak Sivas şimdi gari, gari de gari.
Gari, gari de gari. Gari, gari de gari.
Dun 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 dun.
Sivasspor forması.
Oh be, oh be.
Penaltıdan
Galatasaray kötü oynuyor, sıkıntı yaratıyor, çanlar çalıyor dememe rağmen bilmiyorum. Bilmiyorum.
Daha maç bitmedi, bakalım.
Bitmedi doğru. 2'yi de yiyeceğiniz doğru.
<laughs>
yerde karar serbest vuruş.
Ya Sivas yatacak şimdi de hadi.
Bu maçta
Demin Torreira'ya bir şey demiyordun.
Aynen, aynen, evet.
Olur kanka diyordun. Futbolun içinde diyordun. Yatarsa şimdi sövme.
<laughs>
Sövmem oğlum, normal adam yatar.
Yatsın abi.
Galatasaray'dan puan alıyor iç sahada.
Torreira şimdi yatsın.
Ben olsam ben de yatarım.
Torreira abimiz şimdi yatsın da bir görelim ya.
Nereye yatıyor la?
Bakalım. Bir sakatlansın bakalım.
Torreira şimdi de yatsa nereye yatıyor la? Ya istatistik kasıyordum.
Allah aşkına vur ona. Aa!
Abi ne oluyor?
Sivas sen neredesin? Savunma nerede?
Allah'ım! O da kaçtı.
Savunma nerede? Sivas salak mısın?
Ayı vur, ayı vur.
Oh be.
Allah'ım.
Oh be.
Oha!
Oh be.
Oho!
Allah'ım.
Oğlum son 90+2 neler yapıyorsun? Galatasaray 4 şut çıkarttı kaleci. Ali Şaşal.
O değil. Bak Sivas savunması kapanmıyor gerizekalılar. Dakika 90.
kalesinde Ali Şaşal Vural.
Şu 1.
Ali Şaşal.
Şu 2 bak.
Ardından Ndombele.
Şu 3.
Sonrasında
Bak.
<laughs> Ayı vur, ayı vur. <laughs>
üçüncüsünde Ndombele.
Ali Şaşal
Lan böyle şeyleriniz vardı da 90 dakika neredesiniz? İlla yumurta ağzına gelince mi oynayacaksınız? Lan bu Galatasaray harbi garip ya.
Konuş vallahi konuş ya. Gerçekten konuş ya.
Harbi garip ya. Ya şöyle şeylerin varsa ilk yarıdan yap şunu 3 tane at rahat rahat oyna ondan sonra. 1-0'a skora mı yatılır?
Ali Şaşal şurada da sektirecekti var ya.
Lan bu malı o kadar sövdüm maç boyu 3 kurtarış yaptı peş peşe. Şaşırtıyor lan beni bunlar.
Yine en son top sektirecek sandım, korktum.
He lan önüne düşüyordu tam Galatasaray'dan.
Takım arkadaşını
Sakin.
Onur ben sana ne dedim? Ben siyah giymişim. Galatasaray siyah giymiş. Bunun kazanma ihtimali yok demedim mi ya?
Kardeşim ya, yemin ediyorum derin Fenerbahçe, derin Beşiktaş.
Derin Beşiktaş. Derin FBCK.
Abdülkerim
Aferin oğlum.
Abdülkerim forvete gitmiş abi şaka mısın?
Oğlum bir uzun oynayın lan.
Abdülkadir, Kerem,
Faul.
Görmedim ben bir şey de. Faul dedi.
sakatlık var. Zorbay Küçük oyunu durdurdu.
Olursa son bir atak olacak.
Abi o da Sivas'ın şu faul yani.
Yerde
Faulmüş bu arada, sarı kart hem de.
Ayağına basıyor. Ayağa basıyor Kerem.
6'dayız.
Abi Kerem'in sarısı da var.
O kırmızı!
Sarısı da var zaten.
Kırmızı! Kırmızı!
Zaten sarısı da var.
Kırmızı! Net kırmızı. Çak be oğlum be. Kerem de gitti.
Zaten sarısı da var.
Kerem
Hoşça kal Kerem. Hoşça kal.
Zaten sarısı vardı. Bence ikinci sarıdan kırmızı yedi. Direkt kırmızı vermemiştir.
Bence direkt vermesi lazım.
İkinci sarıdan yemiş.
Hakemi tebrik ediyorum. Doğru bir karar verdi. Sen de oynama artık. Tamam git o yedek kulübesinde de oturma.
Kerem.
İki tane pozisyon yedik ya. Her maç yiyorsun ya.
Yaşananlar bunlar.
Yani net basmış ayağa.
Kanka ayağa basmak değil, şuradan ayağa düşüyor. Aslında direkt kırmızı bile olabilecek pozisyon.
Ya itiraz bir şey yok. Bu zaten çıkması lazım. Hakem doğru karar verdi.
Galatasaray sahada
Küfretmeyeceğim git lan bu takımdan. Harbi.
6'da Kerem.
Otur.
Kırmızı bence zaten yedi. Direkt kırmızıya.
Ya aman. Hadi abi, hadi ver cezayı, ver cezayı.
Oha! Oha!
Ver abi direkt kırmızı. Bu hareketler ne?
Kerem ne yapıyorsun?
Ha Okan Hoca'yı da yapıyor bak.
Hayırdır?
Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Top oynamayı becereme.
Abi
Şut çekeme.
Frede çirkef diyenler nerede? Frede çirkef diyenler. Hadi.
Kerem ne yapıyor?
Hadi bakalım.
Hocaya hocaya küfrediyor.
Terbiyesiz adam. Adamın bileğine bas. Kartiye oyundan çık. Hala hakeme sövüyorsun.
Abi bunun yaptığı var ya. Yani hoca
Terbiyesiz. Vallahi terbiyesiz.
Kanka ay ben bak gerçekten Galatasaray düşmanlığından değil.
küfür falan varsa
O gün Kayseri maçında Fred'e ne yorum yaptıysanız aynılarını bekliyorum. Çünkü o zaman ben harbiden Fenerbahçe düşmanlığı yaptığınızı düşünüyorum.
Kanka ne diyor ki? Kızıyorum adama.
Bak burada ben aynı yorumları bekliyorum.
Sinirleniyorum zaten.
Aynı yorumları bekliyorum.
Terbiyesiz bir adam. Küfretmek istemiyorum sana Kerem.
orada hocaya oyundan çıkarken haklı bir kırmızıyla tutup da hocaya çirkeflik yapıp, hocaya küfredip, hocaya o şekilde temaslar yapıp, yani şu şekilde yaparsan, olası bir küfür varsa, notuna yazarsa ben 3-4 maç bekliyorum.
İçindeydi. Kamara. Rodriguez'e gelmeden Torreira.
İnşallah yer.
Ben bekliyorum.
Terbiyesizliğine yer. Gerçekten şu terbiyesizliğine yesin.
Bugün bir Torreira'ya çok kızdım.
Zorbay Küçük acaba ne dediğini duydu mu bu sefer?
Pindango'ya bırakan Pindango'ya riske girmedi.
Bilmiyorum. Gene Zorbay Küçük var maçın hakemi.
Kanka yan hakemle tartıştı.
Fark etmez. Fark etmez.
Ana hakemle tartışma yani. Yan hakemin raporu oluyor mu bilmiyorum. Oluyorsa o da onun ne dediği önemli.
Tabii oluyor canım, o bildiriyor zaten.
Bilmiyorum ama Kerem orada hoş şeyler söylemedi.
Tam bunun ne dediği önemli.
Ben ondan eminim.
Ya hakemin üstüne yürüdü. Harbiden terbiyesiz Kerem.
Okan Hoca'ya kafa falan atmaya çalışıyordu oğlum en son.
Kazımcan.
Bıraktı Ndombele, yaptı ortayı, boşta kaldı ceza sahası.
Uzat. Offside tamam. Offside bitti bu maç. Bu maç burada biter. İşte bu.
İşte pozisyon. Burada şut.
Net offside.
Net.
Baran Abdülkerim'e çarptı.
Ve bitti be. Bitti be.
EMS Yapı Sivasspor 1, Galatasaray 1 maçın sonu.
Biz şampiyon olacağız abi. Biz şampiyon olacağız. Dünkü oyun görüldü, bugünkü oyun görüldü. Sezonun geneli görüldü. Biz olacağız ya. Olacağız, biz şampiyon olacağız.
Bir birlik
Ben sadece bu kadar diyorum. Ben Sivas'ın puan alacağını maç başında dedim.
Kerem Demirbay 5+1.
Daha yakın görüyorum dedim. Oldu da lafı size bırakıyorum.
Ardından penaltıdan Gol rekorunda 86.
Arkadaşlar Sivasspor Galatasaray bugün kazanacak oyun oynamamıştır. Ben öncelikle onu söyleyeyim. İlk yarı oyunu gerçekten beğendim. İki tane direkten dönen top var. Kerem, futbolcu Kerem gene saçma sapan pozisyonları kaçırdı. Kerem attı, 1-0 önde girdik. İkinci yarı hiçbir şey oynamadın. Hiçbir şey yapmadın.
Bitirdi.
Sivasspor arada bir etkili oldu.
Sağda yer puan
Kerem tekrar sana geliyorum. Adamın ayağına bastın. Sarı ya da kırmızı tartışılır ama net bir şekilde oyundan atılması gerekiyordu. İkinci sarıdan ya da doğrudan kırmızı atılacaktı. Atıldın. Hala hakeme gidiyorsun. Küfür mü ediyorsun? Bağırıyorsun, çağırıyorsun, bir şeyler diyorsun, anlamıyorum. Sen terbiyesiz bir adamsın. Okan Hoca'yı tek, Okan Hoca'yı tek diyor ya. Yaşlı başlı adam.
Kapatmaya çalışıyordu la, kapatmaya.
Sen kimsin ya? Allah aşkına sen kimsin? Yazıklar olsun diyorum.
Gösterdi.
Futbol falan da oynanmıyor.
Başladı.
Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum arkadaşlar. Kim ne derse desin. Bak Galatasaraylar bana kızacak. Ben bunun farkındayım. Dün Fener'i izledim. Hafta sonu izledim. Ondan önceki hafta izledim. Her hafta 4, 5, 6, 7 takır takır topunu oynuyor.
Olan
Birinci dakikadan 90. dakikaya kadar futbolunu oynuyor.
ardından arkadaşlarını
Şu an benim gözümde şampiyonluk yarışında birinci şampiyonluk adayı Fenerbahçe'dir. Onu tebrik ediyorum. Şampiyon olursanız gerçekten üzülmeyeceğim. Gerçekten. Şu ana kadar oynanan futboldan dolayı. Ligde uzun neler olacak bilmiyorum. Kazanmayı hak etmedik, sen konuşsun Uğur. Ben fazla konuşmayacağım ya.
Televizyonun sesini biraz kısalım.
He doğru.
Gerdiler beni. Vallahi gerdiler ya.
Arkadaşlar ben maçın başında Galatasaray'ın son dönemde oynadığı topla ilgili zaten sıkıntılar yaşadığını, bu maçın Galatasaray kazanırsa 1-0, 2-1, bir farklı. Sivas kazanırsa bir farklı ama beraberlik beklediğimi söyledim. Galatasaray kötü oynuyor. Okan Hoca takımda eksikler olabilir <clears throat> ama senin yedek kulübendeki oyuncular Sivasspor'un tüm oyuncularının bir maaşını belki zor karşılar. Yani Sivasspor kötü demiyorum ama senin kalitene göre kötü.
Kanka şu kadrodan birini yedek alır mısın Galatasaray'a?
Almam.
Bak Galatasaray yedek bile olamaz Sivas'ın oyuncuları.
Almam. Ama sen gidiyorsun Sivas'a puan bırakıyorsun. Yani bugün Torreira'yı çok eleştirdim. Torreira maç bitti. O da gözümden kaçmadı. Gitti hala hocaya el gol yapıyor. Torreira bugün sarı yemedi. Gerçekten sarı kart yemedi. Şaşırtıcı. Her maç yapıyor bunu, yemiyor.
Ve yani ben arkadaş lafını kestim, çok özür diliyorum. Hani bu hakem bak bu sarı vermeyen Torreira'ya direkt bize çıkarttı attı. Çıkarttı attı. İki tane Fred'e aynı anda verdi, gönderdi. Bir itiraza verdi, diğerine verdi. Ben de derim ki kardeşim demek ki ben şaibi aramak zorunda kalıyorum yani. Ben yine aramıyorum, yine bir şey demiyorum. Maçı da güzel yönettiğini düşünüyorum hakemin.
İyi yönetti.
Onu da söylüyorum bak. Yani ufak tefek şeyler olur bunlar. Ben bunları göz ardı bulunmuyorum. Ben neyse sen devam et.
Ya Galatasaraylı arkadaşlarım penaltı bekliyorsa el pozisyonunda öncesinde faul var. Ben ona penaltı diyecek hakem bilmiyorum. Kerem'in son yaptığı hareket terbiyesizlikti. Yani sarı kartın var. Adamın bileğine basıyorsun. Bileğin biraz altı falan fark etmez. İkinci sarıdan oyundan atılıyorsun. Sonra ne oluyorsa çıkana kadar ona sallıyorsun. Buna sallıyorsun. Yan hakeme sallıyorsun. Gidiyorsun Okan Hoca'yı falan ittiriyorsun. Kafa atmaya çalışıyorsun.
La Okan Hoca tutuyor, tam sakin ol diyor.
Hakeme küfrediyorsun.
Okan Hoca'yı da dövecek.
Ya Kerem normalde beyaz tenli bir çocuk. Çıkarken kıpkırmızı oldu. Demek ki orada o kadar adrenalin patlaması yaşadı ki, o kadar sinirlendi ve bir şeyler söyledi ki eğer raporuna yazarlarsa tahminimce şu an 4-5 maç, zaten bir kırmızısı var, bir de o küfürler falan varsa maçın içinde 4-5 maç yer.
Ya hakaret varsa 3-7 maç arası olur.
Bence Galatasaraylılar rahat bir maç izler Keremsiz. Ya Galatasaray bugün ne oynadığını bilmiyordu. Sivas'ın çanları çalıyordu. Bence maçın hakkı berabereydi. İki taraf da kazanmayı hak etmedi. Yani eleştirecek çok şey var ama lig uzun. Bakacağız.
Ya Kerem niye sinirlendi ben onu anlamadım.
Ben de onu anlamadım.
Gerçekten anlamadım.
Zaten sarın var.
Hani mevzu maç içinde böyle haksızlık diyebileceğimiz pozisyonlar da yok. Bir şeyler de yok.
Kanava ben ona kızıyorum. Haklı olsun eyvallah. Adamın bileğine basıyorsun ya. Ve senin sarı kartın var. Tabi atılacağım. Ben mi atılacağım oyundan? Ben vallahi anla ben delireceğim ya.
Adamın ayağına basıyorsun, sarın var, kırmızı yiyorsun, çıkıyorsun, küfrediyorsun, sallıyorsun, bir şey oluyor orada, bir şey var yani. Adam bembeyazdı, kıpkırmızı oldu ya.
Neyse arkadaşlar, takipçilerimizi sıkmayalım, bunaltmayalım. Biz Fenerbahçeliler için harika bir gün, iki gün oldu. Hatta harika bir hafta geçiyor bizim için. Bir 5-1'lik galibiyet, 7-1'lik galibiyet ve Galatasaray'ın Sivas deplasmanında puan bırakması. Yani Burak'a teşekkür ederim. Kayseri maçında Fred'e, Mert Hakan'a gerçekten benim de tasvip etmediğim laflar söylemişti. Bugün kendi oyuncusuna da aynı şekilde tepki verdiği için ben ona teşekkür ediyorum. En azından bunun Fenerbahçe'ye özel bir muamele olmadığını Fenerbahçeli kardeşlerim de gördüğünü ben de görmüş oldum arkadaşlar. İçimiz rahat olsun. Bu şekilde düşünüyorum. Eklemek istediğiniz bir şey varsa
Ben zaten bayağı bugün nokta atışı konuştuğumu düşünüyorum ya.
Ya lig uzun tabi, ben de şu an biraz sinirli ve heyecanlıyım maçın şeyinden dolayı. Her an her şey olabilir, daha hiçbir şey bitmedi. Ama şu anki görünen futbolla Fenerbahçe tabii ki şampiyonluk yarışı daha önce önde bence.
bakalım, daha çok değirmenin altından çok su akar.
Lig uzun, lig uzun.
Evet, daha çok su akar bu değirmen abi.
Daha biz gelecek. Puan farkı şu an 16'ya düştü.
Ama şu anda hani İsmail Kartal'ın dediği gibi psikolojik üstünlük bizde.
Doğru.
Kesinlikle bizde, kimse de değil.
Bu arada Fener mesela Galatasaray'dan önce oynar da hep kazanırsa Galatasaray iyice psikolojikmen çökecek.
Bakalım ya ilerle. Ben bizim oynadığımız oyunda eksiksiz oynarsak ben puan kaybını çok zor görüyorum Fenerbahçe'de. Nereye gidersek gidelim benim bir korkum yok.
Icardi de gitsin, Zem Diamond'da şeyle çeksin, reklam çeksin. Aynen sağa da gitsin, sizin oyuncular yenilsin. Icardi de orada Van Ara'yla reklam çeksin. Aferin. Aferin abi.
Neyse çok uzatmayalım.
<laughs> Karşıma çıktı ya.
Arkadaşlar evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Yorum yapın.
Destekleriniz sizin için, bizim için çok önemli. Lütfen beğeniler arkadaşlar bizi keşfete çıkarıyor. Siz ne kadar beğenirseniz biz o kadar insana ulaşabiliriz. Ve sizlerle büyük bir aile olabiliriz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Maç hakkındaki yorumlarınızı, kırmızı karttır, sarı karttır, maçın kimin hak ettiğini yorumlarınızı hepinizi bekliyoruz. Hepsini de cevaplamaya çalışacağız. Burcu Sungur bir şey ekleyecektin galiba.
Yani beğeniye basmak parayla değil arkadaşlar. Bedava. Bize destek olmak istiyorsanız gerçekten o iki tuşa bastığınız anda 2 saniye, bir ona bir ona 2 saniye bize çok destek olmuş olursunuz.
Abone olmak da öyle.
Ekleyeceğiniz bir şey yoksa.
Yok.
Allah'a emanetsiniz.
Hafta sonu görüşürüz.
Görüşürüz.